Tamam.
Hay
Tamam, onu doğrudur. iki buçuk doksan lirası doğrudur.
Vallahi saat geldiğinde birdi. Ondan sonra zaten onu bantladıktan sonra dışarısıyla ilişkiyi koparıyor yani. Hani o bir dolap şeyini görevini.
Yok yok, onu demiyorum. Yani mesela daha geç açıksa daha geç de alabilirim.
Olur.
sekiz dokuz.
Tamam, sekizde alalım. Ha, burası açık hocam. Baba. Bir. Hamsiye bak. Yapıştırdın mı? Hamsiye bak. Evet abi. Her yerde var böylesi yok. Ay maşallah. Her yerde var böylesi yok. Her yerde var böyle.
Haydi hamsi isteyenler, canlı isteyenler, iri isteyenler. Haydi baba, haydi baba. Ne kadar baba? Bir buçuk liraya var. Ver abi, ver abi. yirmi lira. Evet, buyurun efendim, buyurun.
Aç Ben gidiyorum.
Kaç olsun?
Hamsi tamam, ne Ee, bir kilo hamsi alacağım.
Kaç kaldı?
Bir de
Yarım kilo abi, az bir dakika geliyor. on bir lira bu. Tamam. Abi bekleyeceğim, araba koyup on üç lira. Sıra var burada. Ben bekleme diyor.
Evet, canlı hamsi, yerli hamsi, yerli hamsi. Yeni geldi hamsi, yeni geldi hamsi. Var.
Sürpriz olmadı açıkçası. Her sene bu zamanlarda hamsi e, bir başlangıç yapıyor. E, bu sene palamutun az olduğu bir zamanda çıkması da isabet oldu insanlar için. Zaten e, biraz bir ekonomik darlık var şu ara. O ekonomik açıdan rahatlatıyor.
İlgi de yoğun vatandaşın.
İlgi tabii ki yoğun. Hamsi, şu an hamsi en ucuz balık. Haliyle yirmi lira satıyoruz şu an kilosunu. Haliyle ilgi çok. İnsanlar işte bir aile bir buçuk kilo balıkla dört kişilik bir aile rahatlıkla doyuyor. Ee, yani insanların ilgisi, alakası bu yüzden tabii ki.
Ondan sonra zaten onu bantladıktan sonra dışarısıyla ilişkiyi koparıyor yani. Hani o bir dolap şeyini görevini.
Yok yok, onu demiyorum. Yani mesela daha geç açıksa daha geç de alabilirim.
Olur.
sekiz dokuz.
Tamam, sekizde alalım.
Ha,
Yani burası açık hocam.